Arkadaşlar herkese merhaba. Motorum YUKİ route yüz on, isminden de anlaşılacağı gibi yüz on C C bir motosiklet. Yaklaşık dokuz beygir güce ve dokuz Newton metrede torka sahip. Motorun ağırlığı yaklaşık yüz kilogram diyebilirim. Çok çok rahat bir motosiklet. Bu açıdan hafif, manevra açısından ve kıvraklık açısından gerçekten şehir içinde çok e, iddialı diyebilirim. Bunun haricinde taşıma kapasitesi iki yüz elli kilograma yakın. Bunlar tabii teknik veriler arkadaşlar. Yuki'nin sitesinde de bulabilirsiniz. Son hızı doksan kilometre diye gösteriyor. Benim şu an motosikletim bin beş yüz kilometrede, rodajını vesairesini yaptığım için rahatlıkla doksan kilometrelik hızlarda seyahat edebiliyorum. Hava soğutmalı, ee, yine aynı şekilde dijital bir ekranı var. Yarı dijital, yarı analog diyebilirim. Selesi yetmiş yedi santim, kısa boylular için de oldukça ideal. Benim boyum bir yetmiş ve ayaklarım çok çok rahat bir şekilde yere değiyor arkadaşlar. Ben motoru aldığımda Ağustos ayıydı, elli bir bin liraya aldım. Şu anki fiyatı yanılmıyorsam elli üç bin liralar bandında. Evim Beyoğlu'nda, iş yerim Kadıköy'de. Her gün ortalama otuz beş kilometre yol yapıyorum arkadaşlar. Bu açıdan şehir içerisinde A noktasından B noktasına İstanbul'un trafiğinde ilerlemekten bir yerden bir yere de varmakta çok faydalı diyebilirim. Nesini seversiniz? Bir kere motorun üzerinde orijinal L G ısıtma geliyor fabrikasyon arkadaşlar. Bakın burada beş kademeli, dördüncü ve beşinci kademeleri gerçekten çok çok iyi. Hatta eliniz yanabilir ısınmasından dolayı. Çok harika. Böyle mevsimlerde yani yazlık eldiven kullanırken gayet güzel ellerinizi ısıtıyor. Onun haricinde gene fabrikasyon koruma demiri var. Üzerinde geliyor ve aynı şekilde böyle bir top case'i var. Sırt, sırt yaslaması da dahil. E, top case'in içerisine arkadaşlar herhangi bir şekilde, daha doğrusu benim e, full face kaskım sığmadı. Bir yarım kaskın sığacağını tahmin ediyorum. Çok fazla bir e, alan beklemeyin. Sele altı hakeza gene aynı şekilde çok küçük. E, sele konforuna gelirsek arkadaşlar, sele konforu çok iyi değil. Selesi hem dar hem de biraz rahatsız. Uzun yolculuklar için kesinlikle bir sele pedi ya da farklı bir ekipmana ihtiyaç duyacaksınız. İki kişilik performansı da gene şehir içerisinde gayet yeterli. Torklu bir motor. O konuda gerçekten memnunum diyebilirim açıkçası.
Aynalarını pek beğenmedim. Aynalar biraz dirsek şov. Yani aynalara on üzerinden puanlamak, değerlendirmek gerekirse on üzerinden beş açıkçası. Çok iyi değiller. Bütün sinyalizasyon sistemi farları ve fren lambasına varana kadar sinyallerde dahil L E D arkadaşlar. Bu konuda çok çok iyi. Özellikle motosikletin ön farları selektör attığınız zaman ya da uzunları yaktığınız zaman önünüzdekiler sizi rahatlıkla fark edebiliyor. Sizin farkınıza varabiliyor yahut size yol verebiliyorlar. Lastikleri diğer scooterlara nazaran ki onların genelde zaten on iki inç oluyor lastikleri. Bu anlamda bunun lastik ebatları, jant ebatları on dört inç. Sönümleme konusunda on iki inç lastiklerden çok daha güzel. Ee, ön tekerleği seksen doksan on dört, gene arka tekerleği doksan doksan on dört ölçülerinde ve jant rengi çok güzel. Ee, bu arada bunun üç farklı rengi var. Ben lacivert olanını tercih ettim. Fenerbahçeli olduğum için jant rengiyle birebir, e, uyumlu olmasından dolayı bu rengi tercih ettim. yüzyılın rengi dediğimiz Nardo grisi var. Bir de tabi haliyle bir de siyah rengi var. üç farklı rengi var arkadaşlar. Yani motosiklette neyi beğenmezsiniz? Bir kere sıfır ile altmış kilometre arasındaki hızlarda şu ayağınızı koyduğunuz alanda taban kısmında sizi rahatsız edecek derecede titreşim var arkadaşlar. Elciklerde bir titreşim ya da e, selede bir titreşim söz konusu değil. Çok enteresan, altmış kilometreden sonra çıkacağınız hızlarda titreşim yavaş yavaş kayboluyor. Aslında tam tersi olması gerekir. Hız arttıkça titreşimin biraz daha fazlalaşması gerekirken bunda tam tersi diyebilirim. Yeni nesil bütün enjeksiyonlu motorlarda gördüğünüz gibi böyle bir ayak marşı da mevcut arkadaşlar. C B S fren sistemi var. Arka fren sistemi tambur. Yani, e, çok böyle hani varla yok arasında diyebilirim. Hatta yok da diyebilirim arka frene. Hani sizin durdurmanız ya da yavaşlamanız falan söz konusu değil arkadaşlar. Ama tabii ön frenle birlikte sıkarsanız daha iyi performans alıyorsunuz. Ön freni bu arada çok çok daha iyi diyebilirim. Motorda C B S fren sistemi olduğu söyleniyor ki bakın aynı şekilde burada da gösteriyor. Kaliperlerin olduğu yerde, ama ben çok fazla bir C B S hissiyatı alamadım açıkçası. Bunda bir C B S etiketi de herhangi bir yerde görmedim. Tek amortisör var bu arada motosiklette. Mühendisler bunu uygun gördüğü için tek amortisör yapmıştır. Bu konuda çok bir eleştirim olmayacak açıkçası. Yani hani, e, herhangi bir şekilde bununla ilgili bir sorunum olmadı. Taşıma açısından söylüyorum bunu. U S B çıkışı var. Aynı şekilde burada telefonunuzu şarj edebilirsiniz. İki tane de burada gözü var. Açık bunlar gördüğünüz üzere. Buralara ne koyabilirsiniz? Şarj ederken telefonunuzu koyabilirsiniz. Çok küçük değil, çok da büyük değiller. Küçük bir su şişesi, ruhsatınız, ne bileyim sigara paketiniz vesaire bu ebatlarda koyabileceğiniz malzemeleriniz buraya rahatlıkla sığacaktır arkadaşlar.
Gösterge dediğim gibi yarı dijital yarı analog, göstergeden çok fazla bir performans beklemeyin. Sadece total kilometreyi gösteriyor. Dışarıdan herhangi bir şekilde müdahale edebileceğiniz bir düğme ya da benzin aldığınızda rençi sıfırlayabileceğiniz herhangi bir şey yok arkadaşlar. Burada bir kill switch var. Aynı şekilde dörtlü düğmesi var. Yani standart kütüklerde olması gereken ekipmanlar haliyle var. Anahtarlı çalıştırma. Bu arada anahtarsız değil. Fiyatı dediğim gibi elli bir bin liraydı ben aldığımda ama şu anda listesinde gördüğüm kadarıyla elli üç bin lira. Alınır mı diye sorarsanız evet, şehir içerisinde bir yerden bir yere gitmekte, özellikle İstanbul trafiğinde hem inceliği hem de kıvraklığıyla tavsiye ediyorum açıkçası. Parça kalitesine gelirsek tahmin ettiğiniz gibi bildiğiniz Çinli bir motosiklet ama çok da böyle e, tabiri caizse bok atmaya gerek yok. Gene sizi tatmin eden bir malzeme kalitesi var. Verdiğiniz paraya göre fiyat performans ürünü diyebilirim. Selenin altında çok enteresan, şu an anahtarım yanımda olmadığı için gösteremiyorum. Kusura bakmayın. Selenin alt bölümünde plastiğin olduğu yerde yuvarlak bir delik var. Buradan gelen motor sıcaklığı selenin de altında süngerlerin olduğu yerde açılmış iki tane bölüm var. Kesilmiş kare şeklinde bölüm var. Oradan gelen sıcaklık soğuk havalarda totonuzun ısınmasına sebep oluyor. Bu da tabiri caizse bir nevi koltuk ısıtma gibi bir görev görüyor. Tabi yaz aylarında bunu önlemek için o deliği de bir şeyle kapatırsanız içeriye sıcaklık gelmiyor. Ağustos ayında aldım dediğim gibi. O zaman denediğimde herhangi bir sıcaklık hissetmedim kapattığımda ama açtığım zaman ciddi anlamda gene böyle totonuz ısınabiliyor. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi günler diyorum. Motoru da tavsiye eder misin diye soranlara da evet ederim diyorum. Lakin uzun yolculuklarda değil. Hoşça kalın.